Oğlan gelmiş. Bakalım Nur Hanım gelmiş.
Ne yapacaksın? Konuşacak mısın bu sevimsizle?
E anne yani artık.
Kovacak mısın?
Dur bakalım bir konuşalım da.
Neyse. Şu can borcu takıntın geçti ya.
Bitecek o bardak. Ve kocaman bir bıyık istiyorum. Oh! Aferin.
Olmuş mu?
Evet evet. Kocaman oldu. Nasıl?
Şunlara bak ya.
Yerim seni.
Ben oğlumla hiç böyle olamadım.
Hadi aç bakalım ağzını.
Bırak Allah aşkına. Samimiyetsiz. Mert.
Annemler gelmiş.
Hadi gel bakalım. Gel aslanım. Gel, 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 gel. Gel. Bak sana ne anlatacağım.
Hafize Hanım, biz bahçedeyiz. Sen bize bir kahve yap. Nur, gel biz bir konuşalım seninle. Hala çok şaşkın ve kızgın olduğumu farkındasın değil mi?
Evet. Görebiliyorum.
Herhalde neden kızgın olduğumu da biliyorsundur. Aile şirketimizin gecesine gidiyorum. Ve çocuğumun bakıcısını kocamın markasının yüzü olarak karşımda buluyorum. Bunu bana nasıl açıklarsın Nur?
Fırat Bey bana bir iş teklif etti. Ben de kabul ettim. Hepsi bu.
Hepsi bu. Bu söylediğine sen kendine inanıyor musun? Seni az çok tanıyorum ben, değil mi? Sen aylığını alırken bile utanıp sıkılan, benim verdiğim kıyafetleri bile giymeyen kızsın. Farkındayım, giymiyorsun kıyafetleri. Yani bence yersiz bir gurur. Ama ben bunu da anlayabiliyorum. Ben o gururlu kızın bize danışmadan, haber bile vermeden modellik yapmasını anlayamıyorum.
Ben biraz...
Sen biraz o hayatın cazibesine kapıldın. Bunu da anlıyorum. Gençsin, toysun. Bildiğim kadarıyla lise mezunusun. Çok fazla bir alternatifin yok. Kendin için kariyer olarak bakıcılık hayalleri kurmaman da çok normal.
Karşına gözünü kamaştıran bir adam çıktı.
Gözümü kamaştıran adam.
Sana ışıl ışıl bir dünyanın kapılarını açtı. E sen de haklısın. Senin yerinde kim olsa etkilenirdi. Ben bunları yargılamıyorum. Bunların hepsini anlayabiliyorum. O yüzden şimdi bana açık ol. Deminki gibi kıvırma.
İclal Hanım, siz ne düşünüyorsanız öyle olsun. Ben hepsini kabul ediyorum.
Nurcuğum bak, mesele şu. Ne yapacağız? Ha? Bütün gazeteler, kozanlar bakıcılarını marka yüzleri yaptı yazıyor. Cemiyette tanıdığım bütün kadınlar senin kocamla verdiğin pozları konuşuyor. Senin yaptığın şey büyük dedikodu malzemesi ve benim canım gerçekten çok sıkıldı Nur.
Özür dilerim. Bu kadarını hesap edememiştim.
Senin hesap edemediğin şey benim başımı ağrıtmamalı. Ben öyle ucuz dedikoduların merkezinde olacak bir kadın değilim. Yani inan bana mesele senin gerçekten manken olman değil. Mesele sen bizim evimizde bakıcıyken manken olman. Ve çıkışını da bizim markamızla yapman.
Benden ne yapmamı istiyorsunuz?
Senden bir seçim yapmanı istiyorum. Ya bu çıktığın yolda yürümeye devam edeceksin ve artık bizim evimizde çalışmayacaksın. Ya da bakıcılık kariyerin için mankenlik rüyandan vazgeçeceksin.
Söyle teyze.
Asıl sen söyle. Neydi Fırat'la o haliniz? Fırat her ne kadar çevirirse çevirsin. Sen İclal'i aptal mı sandın? Eve gelinceye kadar başımın etini yedi.
Oldu işte bir kere, ne yapayım?
Yiğit, bir şeyler yapmak zorundasın. Bak şu an İclal Nur'la konuşuyor. Muhtemelen mankenlikle bakıcılığın bir arada yürüyemeyeceğini söylüyor. Haksız mı?
Ne yapayım teyze?
Bak ben sadece soruyorum. Karın mankenlik mi yapmak istiyor yoksa bakıcılık mı? Hayır, karın ünlü olmak istiyor olabilir. Ama ben onun şöhret merakı yüzünden kızımı kurban edemem. Tek bir gecede bütün dikkatleri ikiniz de üzerinize çektiyseniz gerçekleri saklamak için...
Bak teyze. Ben gelip Nur'la konuşacağım. Senin korktuğun gibi bir şey olmayacak. Güven bana.
Sana bir kere güvendim. Başıma bu belayı musallat ettin.
Benim Mert'i ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Ona bir söz verdim. Onu asla terk etmem. Ama evet, haklısınız. Ben artık bakıcı olarak çalışmak istemiyorum.
Tamam. Ben bunu anlıyorum zaten. Sana hak da veriyorum. Ama sen manken olmak istiyorsun ve Mert'in de bakıcıya ihtiyacı var. Onu nasıl yapalım diyorum.
Ben müştemilata geri dönsem, sizden de artık aylık almasam, bütün saatlerimi Mert'e göre ayarlasam, onunla ilgilenmeye devam etsem, sorunumuz çözülür mü?
Sen bizden para almayacaksın. Misafir odasında da kalmayacaksın. Ve Mert'e bakmaya devam edeceksin. Doğru mu anlıyorum?
Evet, gerçekten istiyorum lütfen.
Nur, sen gerçekten çok tuhafsın biliyorsun değil mi? Tamam yani gördüm demin Mert'le sizi, aranızda çok özel, güzel bir bağ var. Ama böyle devam edersen senin oğluma karşı olan bağının hastalıklı olduğunu düşünmeye başlayacağım. Yani mankenlikten kazandığın parayla bir ev kiralayabilirsin. Ama sen sırf Mert'ten uzaklaşmamak için müştemilatta kalmaya devam etmek istiyorsun öyle mi?
Ben başka bir eve çıkmayı düşünmüyorum. Yani tek başıma yaşayamam. Hiç benlik değil. Hem halamı da bırakamam.
Halanı bilmem ama ben de yalnız yaşayacağını düşünmemiştim zaten. Ben Fırat'la yaşarsınız diye düşünmüştüm.
Ne dediniz siz?
Hadi Nur, açık konuşalım artık. Ben Fırat'la beraber olduğunuzu biliyorum. Hatta bence senin çocuğunun babası da.
Çıldırdınız mı? Ne söylüyorsunuz?
Şşş. O üslubuna dikkat et.
İclal Hanım bakın, benim Fırat Bey'le aramda hiçbir şey yok. Bu fikre nasıl ve nereden vardınız bilmiyorum ama...
Bilmiyorsun öyle mi? Fırat aldı seni bir anda manken yaptı. Yani tamam hoş kızsın. <laughs> Ama manken olmak kim, sen kim ya? Hele Kozan şirketinin yüzü olmak kim? Bunu sana Fırat'tan başka kim yapardı ki?
Bu sorunun cevabı bende değil. Ama lütfen ne düşünüyorsanız aklınızdan silin. Çünkü gerçek değil. Benim şimdi Mert'le ilgilenmem lazım. Lütfen bakıcılık konusunda neler söylediğimi düşünün. Ben Mert'e verdiğim sözü tutmak istiyorum.
Hmm. Gel bakayım sen, seninle konuşacağız biz.
Hala, ben bir Mert'e bakayım.
Ha, Mert'e bakacakmış. Sanki tek işin Mert senin. Kim bilir bugün kimlere poz verirken geciktin zaten. Aklın neredeydi o zaman?
Hala, akşam konuşalım. Benim de sinirlerim...
Başlarım şimdi senin sinirlerine.